Bu takımdaki en pahalı şey transferdir arkadaşlar. En pahalı şey yönetim kurmaktır. En ucuz şey ise profesyonelleşmektir. En ucuz şey kurumsallaşmaktır. Nedir bunun önündeki engel? Bana bir kişi desin ki ya ben yıllardır profesyonelleşmesini ben de bekliyorum. Ama profesyonelleşmiyor. Şimdi bunu eleştirmiyor. Abi ne zaman eleştirelim? Niye eleştirmeyeyim abi ben bunu? Niye eleştirmeyeyim bunu? Profesyonelleşmenin önündeki engel nedir ya? Sizin oradaki değerlerinizi, Diyarbakır'daki değerlerinizi, bölgedeki değerlerinizi toplamanızın önündeki engel nedir? En ucuzudur ya. Bakın sezon bitti. Sezon bittiğinden bu yana 2 ay geçti. 2 ay sürede ne kazandınız ya? Kazandığınız tek şeyi söyleyeyim mi size? Adına Ar-Ge dediğiniz, ne olacağını hiçbirimizin anlamadığı bir yere neyse ki hepimizin saygı duyduğu bir ismi Sertaç Küçükbayrak'a getirmek. Ama bu sadece ben size söyleyeyim yani işte o 2 tane 3 tane bölgeden Diyarbakırlı çocuğun transferinin yapılma durumuna getirilip de halen açıklanmamış olmasındaki durumdan başka ondan daha farklı bir durumda değil yani bu aynı durum. Aynı şeyi yapıyorsunuz yani getirdiniz. Çocuk şimdi ben o gün röportajını dinliyorum. Diyor ki bölgeye gideceğiz, işte oyuncu seçeceğiz, işte altyapıyı artık daha farklılaştıracağız, şunu yapacağız. Bak akıl çünkü. Akıl bunu istiyor. Ama gövde böyle hareket ediyor mu? Var mı abi gövdede böyle bir hareket? Ben Sertaç'ın bu kaçıncı gelişi? Daha önce de altyapıya geldi o çocuk. Daha önce de altyapı koordinatörlüğüne geldi. Başka bir yere gelmedi. O yine Amedspor'a geldi. Daha önce de teknik direktörlük yaptı. Ne yaptı? Ya yel değirmenlerine karşı savaştırmayın insanları. Açın önlerini ya. Kahraman mı olmak istiyorsunuz? Böyle kahraman olursunuz. Bakın bakalım siz o şeyleri açtığınızda ve böyle o değerleri o takıma yerleştirip o futbol aklını onlara verdiğinizde bakın bakalım o zaman biz sizleri göklere çıkarıyor muyuz? Ya kimse bu başarıları kendine alma hevesinde değil. Bütün başarılar sizin olsun. Bütün isim sizin olsun. Bütün fotoğraflar sizin olsun. Kahraman da siz olun.